Bordo bereli talebem demiştik ki bir gün bana. Sizle bizim farkımızı anlatayım dedi. Ben zannettim ki bordo bereleri çok fethedecek falan. Gayet normal kaldı. Dedi bak dedi abi şimdi bordo bereli kaç paraşütçü var dedi. Kara kuvvetlerinde kaç tane var dedi. Hava indirmede var, jandarmada var. Her tarafta hava kuvvetlerinin paraşütçü var. Siz satlarda belli dedi. Zaten en fazla 200 kişisiniz. Bu paraşütçülerden dedi 3000 kişi alalım dedi. İyi dedim, ne anlatıyor merak ediyorum ben de. Boşver 3000 kişi, 100 kişi alalım dedi. Boşver dedi 50, ya dedi 10 kişi alalım dedi en iyi dedi. Ben de diyorum çok büyük bir şey harekat anlatacak. Yok abi dedi, 5 kişi alalım dedi en iyi. Git o Boğaz Köprüsü'nden atla desek dedi, bir tanesi atlamaz dedi. <laughs> Namık Ekin hariç dedi.
Aynen öyle. Yani
Yani sizlerin farkı oradan ortaya çıkıyor. Siz yapılmamışları yapmaya çalışan adamlar. Amiyane tabiriyle manyaklardan seçilen bir <laughs> askeri grupsunuz dedi.
bayağı da Boğaz Köprüsü'nden yani çok az kala açmışsınız sanırım paraşütü.
Evet.
Yani bayağı yürekler ağza gelmiş ama.
Guinness Dünya Rekorları yasakladı bana. 58 metreden atladın. Suya çarpmaya 18 metre kala açtın. Tamam bu dünya rekoru ama bundan sonra atlayacağın hiçbir rekoru saymıyoruz, paraşüt rekorunu. Çünkü kötü örnek oluyorsun. Senin rekorunu kırmak için biri atlar ölür falan diye. Bundan sonra bu rekorları artık saymıyoruz.
İyi, en azından güzel bir final olmuş oldu yani <laughs> bu rekor.
Ama ben yine atlıyorum. Fatih Sultan Mehmet'in köprüsünden atladım. Boğaziçi Köprüsü'nden atladım. Şimdi Yavuz Selim'den atlamak istiyorum. Asya ile Avrupa'yı bağlayan, 3 köprüsünden de atlayan ilk ve tek insan olarak bu yazın 3. köprüden de atlayacağım.